La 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 la. Of ya, çok canım sıkıldı. Hemen gidip de anneme çatı yapayım. Dedektörümüz burada. Hemen gidip de anneme çatı yapabileyim. Hemen şunu çatayım da annem çatınca annem açar. Ama burada halıya dökülüyor. Hemen ıslak yeri seçeyim. Annemin taban tuttuğu da bakmışım. Yeri de yapayım da annem açın. Tekrar çıktım ya. Annemin bu yerde çıkacağım. Şöyle yere düşmüş ama bir şey yapmam lazım. Ne yaptım acaba? Neyse şuraya çekeyim de öyle şey yapayım. Bu kadar yeter. İnandırıcı olsun. Şimdi şöyle de çalayım. Elimle tutamıyorum ki ya. Bir yerden de öyle şöyle yapayım. Ama nasıl yapacağım? Hemen yapayım bunu. Yeter. Biraz daha yapayım, inandırıcı olsun. Şöyle. Oluyor. Didimi de şöyle şöyle koyayım. Şuraya vurayım en iyisi. Anne! Anne! Şurada şurada galiba.
Banu Alya. Anneciğim niye ağlıyorsun? Hii, ne oldu? Kızım ne oldu orada? Nasıl oldu kızım bu?
Şuradan giderken tutu tutu böyle oldu.
Ya sana inanmıyorum Banu Alya. Ne olmuş bu koluna? Hastaneye gidelim. Ay yerleri falan da hep dökülmüş anneciğim. Ne burası böyle?
Anne!
Efendim?
Nerede anne demiş? Adam bile diyemez.
Doktor bile iyileştiremez mi? O zaman bekle, tamam, sakin ol.
Evet, çok kötü.
Ben bir pamuk falan getireyim. Sargı bezi getireyim ben. Temizlemeye çalışayım, tamam mı yaranı?
Anne temizlenmez diyor yalar.
Temizlenir anneciğim, bekle bekle ya. Ne olmuş çocuğuma böyle ya? Anneciğim geldim geldim, tamam geldim. Çok mu acıyor? Anneciğim dur, tamam tamam. Tamam anneciğim sakin ol. Ne oldu böyle ya? Tamam sakin ol, tamam dur. Dur ben azıcık da su getireyim. İlk önce suyla biraz temizleyelim yaranı. Sonra da kolonya sıkacağım mecbur. Birazcık acır ama. Bekle tamam, sakin ol. Geliyorum dur. Azıcık bir su koyayım ya. Geldim anneciğim geldim. Tamam Banu Ali'ye tamam. Ağlama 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 tamam. Dur Kanıyor mu ya? Tamam Banu Alya ya. Beni de korkutuyorsun, dur. Getir. Getir tamam. Getir azıcık şu pamukla temizleyelim, getir.
Acıyor.
Acıyor mu şimdi? Ay, çok mu acıyor? Ay, çok kötü olmuş anneciğim. Dur tamam, sakin ol.
Acıyor.
Anneciğim tamam tamam, sakin ol, dur bunu aldık birazcık, dur. Dur dur. Çok mu acıyor? Tamam sakin ol, sakin ol anneciğim, bir şey olmayacak.
Acıyor.
Tamam merak etme, anne temizleyecek şimdi. Geçecek, dur anneciğim dur. Suyla yapalım ilk önce. Anneciğim sonra fıs fıs sıkacağım, tamam mı? Tamam tamam tamam, sakin ol. Tamam. Tamam tamam, geçecek anneciğim, geçecek. Tamam diyorum Banu Ali, beni de korkutuyorsun ya. Tamam getir.
Acıyor.
Tamam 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 tamam. Heh. Tamam anneciğim, tamam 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 tamam. Getir bakayım. Ay anneciğim iyi de hani yara nerede anneciğim? Yara gözükmüyor ya.
Hayır, galiba görünmez ya.
Görünmez yara nasıl bir şey ya? Hiç onu duymadım ömrü hayatımda. O da yeni mi çıktı?
Anne, evet. Ben doydum, bir adam da doyurdu.
Ha tamam. Tamam sakin ol, getir bakayım, getir. İyice temizleyelim. Çok mu acıyor ama Banu Ali yara gözükmüyor kızım. Niye bu kadar acıdı kolun ya? Tamam sakin ol, sakin ol, sakin. Tamam sakin diyorum ya. Bağırma, o zaman hastaneye gidelim.
Hayır, doktor iyileştiremez.
Tamam. Acıyor mu? Banu Ali bir şey söyleyeceğim. Şimdi anneciğim bu kolonyadan sıkmak zorundayım mikropların olmaması için. Bu birazcık yakacak ama yapacak bir şeyimiz yok. Ondan sonra da bu sargı bezleriyle saracağım, tamam mı?
Tamam ama acıyor.
Tamam yaklaş, dur bakayım sen. Tamam yaklaşma, tamam dur. Öyle dur, öyle dur, tamam. Sakin ol şimdi. Dur anneciğim. Ay yakacak. Yakıyor mu? Anneciğim yanıyor mu kolun?
Biraz yanıyor.
Tamam dur. Getir ben biraz.
Ah!
Dur dur anneciğim, dur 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 dur. Tamam tamam, sakin ol, şimdi geçecek, tamam mı? Sakin ol. Şimdi saracağım anneciğim. Tamam ama şimdi saracağım, tamam mı? Anneciğim yaran mikrop kapmasın, o yüzden mecbur böyle yapıyoruz, tamam mı? Şimdi dur.
Hayır.
Bir de bununla saracağım. Ama mecburuz Banu Ali ya. Ya bağırma ya. Of. Gel. Sargı bezi de açıldı.
Acıyor.
Dur şunu ben yapayım. Şöyle bana doğru biraz yaklaş. Heh, bak çok güzel sardık kolunu, gel. Gel biraz içeri gidelim. Gel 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 gel. Sen birazcık uyu. Tamam tamam. Anneciğim gel.
Hayır.
Yürüyeceksin, bacağın değil anneciğim. Kolun acıyor. Tamam gel. Ay ne yapıyorsun Banu Ali ya? Anneciğim şimdi bir yerini daha sakatlayacaksın. Geç. Bir daha koşma evde. Geç şuraya yat biraz, gel. Bak hala koşuyorsun Banu Ali ya. Kolunu acıtacaksın şimdi. Yat şuraya bakayım. Yat bak bak bak, hareketlere bak ya. Yat şuraya. Kolunu da sürme bir yere. Bak oraya sürme şimdi, kolun yaraya acır. Gel şöyle şu tarafına şöyle çevir. Heh, heh.
Dokunmadım ki, niye bağırıyorsun?
Acıyor ama.
Banu Alya, anneciğim ben şimdi işlerimi yapıp geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen burada güzelce uyu, dinlen, kolunda geçsin, tamam mı? Geçmezse de hastaneye gideriz. Anlaşıldı mı?
Anne. Sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim anneciğim. Ne söyleyeceksin yavrum?
Ben sana şaka yaptım.
Ne şakası anneciğim?
Burama ketçap sürdüm. Dedim bak diyorum sana.
Ne sürdün oranı?
Ketçap.
Ketçap mı sürdün? Aa, şaka yapıyor. Hay inanamıyorum. Banu Alya beni kandırmış olamazsın. Hii, oraya da ketçapı saklamış. Sen bütün o yarayı, o yere dökülen her şeyi ketçapla mı yaptın?
Evet.
Sen çok büyük bir cezayı hak ettin Banu Alya.
Ne ceza?
Çok büyük bir cezayı hak ettin Banu Alya. Bekle sen burada şimdi. Ben sana ne getireceğim biliyor musun? Bekle şimdi hemen getiriyorum. Sakın bir yere kaybolma. Saklanayım deme, bulurum. Ver bakayım o ketçabı da. Ketçabı da şakalarınıza alet ediyorsunuz ya. Bekle sen beni burada. Sen görürsün Banu Alya. Ketçabı almış bir de bana şaka yapıyor. Ama ben sana sorarım Banu Alya. Demek sen benimle dalga geçtin ha? Ketçabı da hemen almış dolaptan. Canı sıkıldıkça bu kızlar bana şaka yapıyor ya. Evet arkadaşlar, tabii ki Banu Alya'ya hiç sevmediği limonu vereceğim. Şimdi limonu damlatacağım böyle pıtır pıtır ağzına. Ama saklanmış. Ama Banu Alya saklanmış arkadaşlar ve ben hiç göremiyorum nedense Banu Alya'yı. Hiç göremiyorum Banu Alya'yı. Çık hemen oradan. Çık çabuk. Hemen gel buraya Banu Alya, cezan büyüyor. Böyle giderse cezan daha fazla olacak. Banu Alya, limonunu yemezsen 2 tane limon daha getireceğim. Banu Alya anneciğim bak. Limonu yemezsen bir limon daha getireceğim. Geç içeri.
Anne şimdi çıkartayım mı?
Hı, çıkart tabii, çıkart. Yalandan zaten sardırmışsın onu bana. Bak, bak bir de yere atıyor. Tam 5 damlaya çıktı limon damla sayısı. 3'tü 5'e çıktı. Biraz daha itiraz edersen tam 10'a çıkacak.
Ben de için.
Hayır, hayır ben sana inanmıyorum. Açacaksın ağzını.
Gerçekten.
Hayır, açacaksın ağzını, ben damlatacağım.
Olur.
Hayır olmaz.
Ben.
Hayır Banu Ali, aç bakayım ağzını. Anneyi kandırdığın için limon cezası. Aç ağzını. Şöyle birazcık geriye doğru yap. İçmek zorundasın Banu Alya. Aç ağzını, çek elini. Elini çek. Aç aç aç. Hayır ağzını aç, o kadarcık olmaz.
Ha.
Ağzını açmak zorundasın. Bence şöyle şuraya uzan, öyle ben sana damlatayım. Yoksa damlattırmayacaksın.
Hayır.
Banu Alya, daha büyük ceza getiririm bak. Aç bakayım ağzını. Evet arkadaşlar, <laughs> 5-6 damla Banu Alya'ya limon damlattım. Nasıl Banu Alya'cığım tadı? Güzel miydi? Sen anneyi kandırırsan böyle anne de seni cezalandırır. Bir de anneyi kandırırsan bu sefer bu bütün limonu böyle senin ağzına tıkarım. Duydun mu beni? Böyle ağzına tıkarım. Bir de anneyi kandıracak mısın? Ha?
Tamam,
Kandıracak mısın sen bir de anneyi? Aç bakayım ağzını. Aç kız ağzını. Aç kız ağzını. Limon dolduracağım Banu Alya'nın ağzına.
Benim yavru ayım nerede? Yavru ayımı hiçbir yerde bulamadım. Bir de şu eve gidip orada arayayım bari. Belki bu evde vardır. Aşağıda çocuk ayakkabıları gördüm. O ayakkabılarla acaba benim çocuğum da buraya gelmiş olabilir mi? İnşallah çocuğum bu evdedir ya. Ay çocuğumu bir an önce bulmak istiyorum. Hemen gidip çocuğumu araştırmam lazım. Bakayım, evet kapı da çıkmış. Hemen şu kapıdan da içeri gireyim. Çocuklar, benim yavrum vardı, onu gördünüz mü? Nerede benim minik yavrum? Onu çok özlüyorum. Onu bulmam lazım.
Ya kızlar niye kavga ediyorsunuz ya bir oyuncak için?
Ay ben almadım.
Şş, bana bakın. Hayır kavga etme bak düşünün. Zeynep onu hemen bana ver bakayım. Bana ver Zeynep. Bir dakika Zeynep onu bana verecek. Ver Zeynep onu bana. Zeynep onu bana verir misin?
Hayır.
Ver hemen.
Tamam.
Ver hemen bana. Banu Alya bırak tamam ver.
Tamam bırak ya.
Üçünüzde de yok bu ayı. Ben de duracak. Bir ayı için kavga ediyorsunuz.
Hayır.
Geçin herkes yerine otursun.
Ya hayır ya.
Ay beni yordunuz Bahar. Anneciğim bana bir bardak su getirir misin? Bu ayı da şurada dursun. Almak yok o ayıyı. Heh, orada kendi kendine dursun. Kavga ederseniz. Ay ne oldu Bahar?
Ya. Kocaman bir ayı var.
Ya. Beni kandırıyorsunuz. İnanmıyorum size.
Gerçekten hala bir gel bak istiyorsan. Anne demiyor.
Şaka yap.
Demiyor. Burada kolye gibi bir şey var böyle. Penuk var burada penuk.
Aa, gerçek mi söylüyorsunuz ya? Bakayım.
Evet.
Aa, kızlar bu kocaman ayı nereden gelmiş? Bir durun yaklaşmayın.
Gözleri de kıpkırmızı.
Allah'ım yarabbim bu ayı nereden geldi evimize kızım?
Kalp anne.
Konuşuyor mu? Ne istiyor acaba? Konuşuyor mu? Ayıcık ne istiyorsun? Aa, konuşmuyor. Ay ne istiyor bu?
Anne galiba ben az önce sesini duydum.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ayıyı babanız kesin bana aldı Bahar Banu Alya. Sürpriz yapmak için. Çok tatlı değil mi? Kırmızı hem de.
Evet, sarılalım.
Baksana çok tatlı. Sen bize sürpriz mi geldin bakayım? Allah'ım ya Rabbim. Tamam hadi bakayım içeri geçelim. Babanızı arayalım Bahar Banu Alya. Tamam kızlar ayı burada dursun. Bahar Banu Alya gelin. Babanızı görüntülü arayalım. Ona teşekkür ederim. Hadi gelin. Kızım belki birazdan çikolata falan da gönderir ya. Onu da yeriz. Hadi arayalım hemen babanızı. Hadi geçin bakalım arayalım ya.
Aman!
Ay! Ay ne oluyor? Ay bu ayı kim getirdi buraya ya?
Ben değil.
Ama getirmezsin ki zaten beraberdik ve bu ayı çok ağır. Kızlar bir şey söyleyeceğim.
Aman!
Bu ayı buraya nasıl geldi?
Anne, gözleri bizi takip ediyor.
Ne diyorsun? Ay bakayım dur yakından.
Ama kulakları zaten böyle arkadaydı, öne gitmiş birisi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu ayıyı o zaman Bahar, Banu Ali babanız almadıysa kim getirdi ve bu ayı hareket ediyor. Çok ağır değil mi? Bir dakika ben bir ağırlığına bir bakayım. Oo çok ağır.
Çok ağır.
Kızım bu ayı kendi kendine nasıl hareket etti? Ya gelin tamam neyse dokunmayın gelin. Ay ne yapıyorsunuz?
Kızlar yoksa bu ayı da mı sihirli?
Anam.
Aa, ne yapacağız şimdi ya?
Bebek de vardı.
Evet bebekten kurtulmuştuk ama bir de ayı çıktı başımıza ya.
Evet ya, galiba ne istiyor?
Hii, Bahar, Banu Alya bu sefer babanız da yok. Nasıl kurtulacağız biz bu ayıdan?
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay.
<laughs> Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bu ayıyı üçünüz tutuyorsunuz.
Ay bana bir şey.
Tamam artık şımarmayın. Ayıyı üçünüz tutuyorsunuz. Dışarı koyuyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Belki böylelikle kurtulabiliriz. Heh, tutun. Heh, getirin yavaş yavaş.
Var.
Tamam. Durun. Allah Allah düştünüz işte. Allah Banu Alya da yere yattı ya. Tüh.
Hadi hadi hadi.
Ucundan tutun. Ben yardım edemiyorum size. Dikkatli olun. Ay ay dikkat edin düşeceksiniz. Kızım yine düştünüz ya. Ya nasıl <laughs> nasıl kurtulacağız biz bu kocaman ayıdan?
Hadi bir daha.
Hadi bir daha Zeynep. Kaldır. Zeynep sen biraz güçlüsün, kaldır. Heh. Tamam getirin. Getirin getirin çabuk. Ay kapıdan sığmıyor. Bu sefer de buradan düştünüz. Hadi hadi kızlar gelin.
Of.
Yavaş yavaş dikkat edin düşecektiniz. Götürün. Ay ne kadar ağır. Ay, Bahar yine düştü. Aç kapıyı. Kapının önüne koyun Zeynep. Ha, kurtulalım bu ayıdan ya.
Of ya.
Heh.
Çok ağır.
Heh, yak ışığı da yak. Elektriği yak, korkmasın ayıcık.
Aman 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 aman.
Dur ha koy şuraya.
Olmadı.
Yak anneciğim ışığı da. Ha. Tamam hadi gelin içeri geçin.
Anam ben Ayı da sığmıyor ya buraya.
Geçin içeri geçin geçin geçin. Tamam orada kendi kendine gitsin, o ne istiyorsa yapsın. Gel kapıyı da kapat Zeyno.
Hadi bay bay.
Ayıcık bir daha gelme hadi bay bay.
Kilitleyelim.
Hadi kitle. Ay çok şükür kurtulduk ya neyse. O bak aç bakayım orada mı hala? Bakayım orada orada tamam kapatabilirsin kapat. Hadi içeri geçin.
Hadi de kilitleyelim.
Ay kurtulduk Banu Alya sonunda bu ayıcıktan ya. Babanız da almamış. Ben de babanız bana hediye aldı sandım. Ne kadar sevinmiştim ya.
Evet ya, yüzük falan oldu sandı.
İçinden yüzük mü çıkacak sandın sen bir de ayının? Ay keşke alsaydı ya. Niye almıyor babanız bize? Söyleyelim de bir dahaki sefer alsın.
Az önce burada içine
Çikolata dolu ben böyle bir kase falan bekledim ama yoktu. Ay, ne oldu? Aa, bu sefer de buraya gelmiş. Ya kızlar bakın. Benim aklıma bir fikir geldi. Demek ki kızlar bu ayının bir derdi var. Hii, yavrusunu arıyor. Yavrusunu arıyor kızlar. Hii, kıyamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Az önce neden yavrusunu alıp gitmedi o zaman?
Evet.
Hani görmedik galiba.
Demin yavrusu buradaydı.
Ya bence ne yapalım biliyor musun? Bunu tekrar kapının önüne koyalım. Bu ayıyı da verelim kucağına, belki gider. Biz de bu ayıcıktan kurtuluruz.
Bence de.
Hadi bir daha alın.
Hadi hayır yani.
Hadi tutun. Hadi dikkatli yavaş yavaş. Banu ya tamam ben bu ayıyı alırım. Sen ablanlarına yardım et. Heh, tamam aferin. Hadi götürün. Tamam bu ayıcığı koyalım ya. Yavrusunu istedi demek ki bu ayıcık.
Evet.
Evet koyun hadi.
Ben olsam da yavruyu derdi.
Ay elektrikler gitti. Bu ya, küçük yavrucuk korkmasın anneciğim. Yakın elektrikleri. Heh, koy onu Zeynep oraya. Bahar yardım et anneciğim Zeynep'e.
Ben de yardım edeyim.
Ay ne kadar ağır ya bu ayı da.
2 saattir tutup tutup duruyoruz ya.
Evet. Dur. Ha, onu da önüne koyun anneciğim gel.
Ay.
Ay yazık ya. Yavrusunu çok özlemiş demek ki.
Evet ya. Kalbi atıyor.
<gasps> Yavrusu da konuşuyor. Gelin hemen içeri gidelim. Onlar anneyle bebek konuşsun. Gelin. Kapıyı kapatın.
Kalbi atıyor.
Ay yazık ama birleştirdik değil mi anneyle bebeğini? Çok iyi oldu. Neyse kızlar artık bundan da kurtulmuş olduk. Hadi içeri gidelim. Birazdan da yemek getireceğim size zaten. Ay hadi yemek yiyelim.
Anne.
Ay aa! Ay bu büyük ayıya bakın. Allah seni ne yapmasın. Niye geldin gene ya? Yavrunu da verdik.
Bence bu yavrusu değil. Anne, anladım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Başka yavrusu mu var?
Bir tane daha ayıcık vardı evimizde.
E nereden buldunuz siz o ayıcığı?
Bunun yavru dışarıda bulmuştuk.
Hii, dışarıda bulup eve mi getirdiniz Zeynep? Niye getirdiniz? Annesini bulmadınız.
Hayır, bana istedi.
Hii.
Yok, bana istedi.
Ya tamam birbirinize suç atmayın. Hemen çabuk getirin o ayıyı. Neredeyse getirin. Çabuk. Ay ayıcık ya. Sen yavrunu aradın bulamadın değil mi? Tamam sen merak etme. Şimdi getireceğiz senin yavrunu. Ay bu da onun yavrusu değilmiş. Neyse bu herhalde bizim çocukların oyuncağı.
Anacığım, ayıcık burada.
Bekle. Tamam. Şu ayıyı da tutalım. Kapının önüne koyalım hadi.
Ben şunu tutayım.
Heh, ucuca tutun.
Ver. Anne bak.
Heh, Bahar anneciğim çok ağır, dikkat et. Allah. Dikkat et. Kapıyı aç Zeynep sen. Elektrikleri yak. O da yavru ayı korkmasın. Allah Bahar ne yapıyorsun? Kalksana kız kalk. Kalk. Anneciğim kalk kalk kalk.
Yavru ayı burada bekliyor.
Gel.
Ah, annesini çok özlemiş.
Hii, ay yazık ya kıyamam. Şunu da koyalım. Zeynep şunu düzelt şu büyük ayıyı.
Ama ben bunu götürmek istemiyorum.
Ama yapacak bir şeyimiz yok. O annesi onun. Yazık değil mi bu ayıcığa?
Çok tatlı.
Dur hadi bunu koyalım şöyle. Zeynep onu da koyun.
Hadi sana da ver.
Hayır onu verme anneciğim. O onun değil. O sizin oyuncağınız. Onu götürün. Ha, al bakalım yavru ayını.
Bye bye.
Yazık. Hadi bay bay ayıcık.
Bye bye.
Hadi içeri gidelim. Onlar da evlerine gitsinler. Yazık. Birbirlerini özlemişlerdir. Bay bay ayıcıklar.
Bye bye.
Anne burada ya dedi.
Hadi geçin bakalım. Şaka yapıyorsun tabii ki biliyorum. Çünkü o onun yavrusu. Geçin içeri. Hadi geçin bakayım çocuklar. Ne yemek yiyeceksiniz?
Anne.
Çorba yaptık, pilav yaptık.
Hayır anne bak.